Yapmaz hakikaten. Resmen evlat edindi kızı ya.
Hep böyle midir hakikaten ya?
Yok canım. Yani iyidir de bu kadarı.
Mesele lazım adamın hayatına usta. Arada cam çerçeve indirmek lazım. Hava girsin içeriye. Yanlış mı?
Sen de haklısın.
Suçlu ve şüphelilerin beden dillerini çözme konusunda yardımcı olacağım sizlere.
Biz iyiyiz aslında yani görüyoruz yani. Yani işimizi görüyoruz. Siz diğer bölümlerdeki arkadaşlarla görüşün isterseniz yani. Onlar...
Mesut.
Bütün kartlara taksit imkanımız da var. Çeşitlerimiz bol bol.
Teşekkür ederim.
Geçmeyin. Hadi, hadi kızlar.
Merak ettim seni, geldim. İyi ki de gelmişim değil mi?
Bence de. Seni.
Ben de gelmişim.
Gençler ne oluyor? Özel arkadaşlarınızla mı görüşüyorsunuz iş saatinde?
Kız arkadaşım gelmiş. Ne var ki bunda?
Bu kim ya?
Mağazanın sahibi.
Ha.
Gönder şu kızı. Delikanlı başka yer. İşimiz gücümüz var burada.
Sen ne biçim konuşuyorsun kardeşim? Ha?